Ocaklı Beyefendi, alkışlarınızla aramızdalar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyoruz. Hem Sayın Kaymakamımıza hem Sayın Belediye Başkanımıza, yine Garnizon Komutanımız Sayın Ali Beşir Beyefendi de aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiler, sefa geldiler diyelim. Evet, bugün ve yine Şile Emniyet Müdürümüz Sayın Ali Saraç Beyefendi de aramıza teşrif etmişler. Hoş gelmişler, sefa gelmişler efendim. Ve çok kıymetli Liman Başkanımız Sayın Mustafa Öztürk Bey de aramızda. Denizcilik Bayramı'nı idrak ediyoruz. bir Temmuz gününde Şile'mizde, sahil kentimiz, deniz kentimiz Şile'mizde yine güzellikleri bugün de sizlerle buluşturmuş olacağız dakikalar sonra. Sayın Garnizon Komutanım, çok kıymetli Belediye Başkanım, İlçe Jandarma Komutanım, İlçe Emniyet Müdürüm, İlçe Tarım Müdürüm, çok kıymetli Liman Başkanımız, Şile Kaymakamımızın, Kaymakamlığımızın, aynı zamanda Şile Belediye'mizin ve Liman Başkanlığımızın koordinasyonuyla düzenlemiş olduğumuz, ayrıca bu yıl doksan dördüncü yılını idrak ettiğimiz bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız, şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve şu anda platformda da gördüğünüz müzik okulumuzu ve aynı zamanda çok değerli hocamızın öncülüğünde, Sinan Akbay hocamızın öncülüğünde İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle Şile'mizde deniz kazasında hayatını kaybeden deniz şehitlerimizi ve tüm deniz şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyor. Gazilerimize şükranlarımızı sunuyor ve bütün denizcilerimize başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız ve şimdi bizlere hitap etmek üzere Liman Başkanımız Sayın Mustafa Öztürk Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Sevgili Şileliler, doksan dördüncü yıl dönümünü kutladığımız kabotaj hakkı, bir devletin kendi karasuları ve iç sularında iki liman arası yapacağı deniz ticaretinin sadece o ülkenin bayrağını taşıyan gemiler ile yapılması anlamına gelmektedir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri ve siyasi zaferler ne kadar büyük olursa olsun, ekonomik zaferleriyle taçlandırılmadıkça kısa ömürlü olur sözünden hareketle yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde kabul edilen Kabotaj Kanunu ile ekonomik kazanımlarımız artmıştır. Nasıl ki Lozan Antlaşması ülkemizin siyasi bağımsızlığının tescili ise Kabotaj Kanunu da ekonomik bağımsızlığımızın denizlerdeki tescili olmuştur. Ülkemiz ticaret filosunun gelişimine zemin hazırlanmış, birçok yan sanayiye dayanan denizcilik ile ekonomimiz canlanmıştır. O günlerde birkaç küçük tonajlı gemiden oluşan deniz ticaret filomuz bugün altı buçuk milyon tonun üzerinde bir büyüklüğe ulaşmıştır.
yüz on yedi bin aktif gemi adamı, yetmiş adet denizcilik alanında eğitim veren okulu ile ülkemiz dünyanın önde gelen denizci ülkeleri arasındadır. Bakanlığımız Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yürütmekte olduğu gemi denetimleri sonucunda ülkemiz bayrağı iki bin sekiz yılından bu yana Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün belirlediği en üst seviye olan beyaz listede yer alarak dünya denizlerinde şanla dalgalanmaktadır. Yine Hedef bir milyon amatör denizci kampanyası ile sekiz yüz binin üzerinde vatandaşımız amatör denizci belgesi alarak yüzlerini denizlere dönmüştür. Denizlere hakim olan cihana hakim olar sözünün içinde bulunduğumuz dünyaya bakıldığında ne kadar doğru olduğu aşikardır. Her alanda denizlerden en iyi şekilde istifade etmesini bilen toplumlar refah seviyesi en yüksek olan toplumlardır. Üç tarafı denizlerle çevrili, deniz sınırları kara sınırlarının üç katına yakın bir ülke olarak siyasi, askeri, ekonomik ve kültürel yönden çok büyük anlam ifade eden denizlerimizin geçmişimizin mirası, yarınlarımızın emaneti olduğunu unutmayalım. Kabotaj kanununu kazandıran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah ve kalem arkadaşlarını ve de aziz deniz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Ülkemize ve dünyaya denizcilik ve kabotaj bayramını eski coşkusuyla kutlayacağımız sağlık dolu günler diliyorum. bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramınız kutlu, pruvanız net olsun. Arz ederim.
Başkanımız Sayın Mustafa Öztürk Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız, bir denizcilik kenti Şile'mizi daha yaşanabilir, daha doğayla iç içe ve daha özgür bir şekilde bizlerle buluşturan çok kıymetli belediye başkanımız Sayın İlhan Ocaklı Beyefendi hitap edecekler. Coşkulu alkışlarınızla Sayın Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Evet, Sayın Kaymakamım, çok değerli garnizon komutanım, çok değerli kurum amirlerimiz, müdürlerimiz. Öncelikli olarak bir Temmuz Kabotaj Bayramımızı canı gönülden kutluyorum. Bugün biraz buruk kutlama gerçekleştiriyoruz. Malum pandemiden dolayı bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Ve buna da dikkat etmemiz gerekiyor. İnşallah şu sıkıntıdan kurtulduğumuzda bir Temmuz Kabotaj Bayramımızı çok daha renkli ve çok daha heyecanlı bir şekilde kutlamak nasip olur. Bu anlamda anlayışınıza sığınıyoruz. Hemşehrilerimizin anlayışına sığınıyoruz. Evet, bir taraftan bu programı icra ederken bir taraftan da bu bahsetmiş olduğum burukluğu da yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Ümit ediyorum ki inşallah en kısa zamanda bu illetten kurtulur ve daha sağlıklı, daha güzel bir Temmuz programlarını hep beraber birlikte heyecanla kutlarız. Evet, ben de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bu anlamda e, elde edilmiş olan bu e, başarıdan dolayı, bu karardan dolayı tebrik ediyoruz. Rahmeti Rahman'la anlıyoruz. Ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan e, denizcilerimizi de rahmetle anıyoruz. İnşallah deniz dörtte üçü denizli olan bir ülkede hayatımızı ikame ediyoruz. Denizler, biraz önce Liman Başkanımızın ifade ettiği gibi denizlere hakim olan dünyaya hakim olur diyor. Evet, biz de Şile'de yetmiş iki kilometre sahil hattı, kuş bakışı bakıldığında altmış iki kilometre. Yani büyük bir sahil coğrafyamız var. Dolayısıyla bu denizlerin korunması, kollanması vesaire doğanın güzelliklerine sahip çıkılması anlamında hep beraber belediyemiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızda elimizden geleni ardına koymuyoruz. Ama insanlarımız da bu anlamda bilinçli olması gerekiyor. Özellikle hafta sonları geldiğinde malum sizlerin de bildiği üzere, yani bir gün Sayın Kaymakam aslında bir farkındalık oluşturabilmek için diyorum ki kamyon kamyon çöpleri alalım, şöyle sahile bir serelim. Gelin burada denize girin diyelim. Komutanım nasıl olur? Değil mi? Herhalde en güzel farkındalık böyle olur. Yani hani nasıl buluyorsanız öyle bırakın diyoruz ama pek anlatamıyoruz herhalde derdimizi. Ben arkadaşlara söyledim, şu sezon bitiminde herhalde böyle bir program yaparız. Kamyon kamyon topladığımız günlük çöpleri getirir şöyle limana bir boşaltırız. Kamu basında çağırırız, Nurcan'la da görüştük, deriz ki gelin burada denize girin deriz. O zaman herhalde ne anlatmak istediğimizi daha iyi anlarız. Denizlerimiz büyük bir nimetimiz, büyük bir bereket. Yani işte yazın üç ay insanlarımızın denize girerek istifade ettiği güzel bir coğrafya. Kışın balıkçılarımızın, denizcilerimizin açılarak elde ettikleri Şile palamudumuzun özellikle bizim için iftihar vesikası olan bu değerli ürünleri ve bereketli bereketi ortaya koymaya çalışıyoruz. O yüzden bütün vatandaşlarımıza da buradan bir kez daha bu anlamda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Basınımız burada, onların da aracılığıyla. Evet, bir Temmuz Kabotaj Bayramımızı kutluyoruz. İnşallah nice kabotaj bayramlarını beraber birlikte sağlık, sıhhat, afiyetle geçirmeyi ümit ediyoruz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun inşallah.
Evet, Şile Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz hitaplarından ötürü ve çelenk bırakacağız efendim birlikte. Başta e, çok kıymetli kaymakamımız, çok değerli belediye başkanımız.
Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli katılımcılar, çok kıymetli Şileliler. Program içeriğine koymadık. Salgın dolayısıyla programları asgari e, katılımla, asgari içerikle tutuyoruz. Geçtiğimiz yıl burada hatırlıyorum ben söz vermiştim aslında. Neydi sözümüz? Önümüzdeki yıl çok daha coşkulu, çok daha katılımlı, renkli, içeriği zenginleştirilmiş bir bayram kutlamak dileğimizi iletmiştik. Fakat amiyane tabirle evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bizim irademiz dışında gelişen olaylar her zaman vardır. Malumunuz bu salgın sebebiyle bu sene bu şekilde kutluyoruz. Yalnız e, şunu vurgulamak isterim. İçerik zenginliği itibariyle arzu ettiğimiz düzeyde olmamakla birlikte bu heyecanımızı asla azaltmaz. Duyduğumuz heyecan başka bir şey, program içeriği başka bir şey. Heyecanımız yine aynı coşkunluktadır.
Bir de söylemek istediğim bir şey daha var. Kabotaj bayramı ülkemizin bayramı. Yani Hakkari'deki vatandaşımızın da bayramı. Bu bir denizlerimizdeki bağımsızlığın sembolü malum. Efendim, İç Anadolu'daki bir kentimizin, köyümüzün, kasabamızın, orada yaşayan vatandaşımızın da bayramı. Lakin bir deniz memleketinde kabotaj bayramını idrak ediyor olmak ayrı bir heyecan veriyor. Bende de o duyguyu uyandırıyor. Kabotaj bayramımız kutlu olsun. İlçemize, yüce devletimize, milletimize kutlu olsun. Önümüzdeki sene inşallah bu e, temennim, geçen seneki arzumuz bu sene gerçekleşmedi. E, yüzme yarışları da bu programın bir parçası. Geçtiğimiz günlerde e, bana yine talep iletildi, soruldu yüzme yarışları yapılacak mı? Maalesef yapamadık. Sebebini hepimiz biliyoruz. Önümüzdeki sene inşallah daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Buyurun.
Aziz şehitlerimizin hatırasına ve sonsuza kadar kabotajı bağımsız olarak e, idrakine varmak dileğiyle.
Başka? Hafif şöyle bir dönelim.